Cümleten selam aleyküm. Merhaba canlar, nasılsınız? Nermin Eker YouTube kanalına hoş geldiniz. Evime, özellikle evime hoş geldiniz. Bugün sizinle tarhana çorbası yapacağım. Yine ısladım sabahtan. Gösterir misin Gökhan? Isladım güzel, yumuşattım biraz. Bunu biraz öfeleyeceğim, ocağa koyacağım. Bir de patatesli yufkalı börek yapacağım. Öncelikle bunu patatesimizi biraz öfeleyelim. Tarhanamızı, tövbe, tarhanamızı öfeleyelim. Bunu ocağa koyalım ki ben patates böreğini yapana kadar bu da hazır olsun. Biraz şöyle ezelim kendini. Yine et suyum var, içine koyayım lezzet olsun diye. Dolaba koymuştum difrize. Onu da üzerine koyalım. Üzerine su koyalım. Bu su doluncaya kadar elimizi yıkayalım. Biraz daha soğusun. Bu tarhana çorbası kışın günü çok güzel yani. Özellikle Antepler yapar, Maraşlar yapar bu tarhana çorbasını. Yani Antep'e uyar yok da biraz daha olsun. Ocağımıza alalım. Yeter bu kadar. Üzerine de yoğurt yapacağım ya, o yüzden yeter. Altını açayım ben bunu. Şimdi soğanı ben doğramıştım. 3 baş soğan. Yağını koydum. Bu patatesi önceden de haşlamıştım patatesi. Kavuracağım bununla. Yine biber de. Baharatı filan da olacak. Bu kavrulsun. Soğanımız kavruldu bu arada. Yine biberimizi koyalım, çekilmiş biberimizi. Bir yemek kaşığı kadar rengini versin. Şöyle karıştıralım güzel. Salçayı bunda kullanmam ben. Salçanın tadı olmaz bunda. Ama biberin tadı çok güzel çıkıyor. Patatesimizi atalım bu arada.
Ufak ufak doğrayıp duydum. Bunu da koyalım. Üzerine biraz tuz koyalım. Bir tatlı kaşığı kadar. Biraz karabiber. Bu patateste karabiber çok güzel tat verir. Yeter bu kadarı da. Karıştırmaya devam edelim. Biraz altını kısayım ben bunu. Maydanoz koymayacağım. İyi olmuyor bunda maydanoz. Sade daha güzel oluyor. Tamam. Patatesimizi kavurduk güzel. Şimdi tahtamızın başına gidelim. Yufkalarımızı saralım. Ben daha önce aldıydım. Dolaba sardım koydum. Tek tek. Şimdi sarmaya başlayalım. Tahtamız biraz daha büyük olsa iyi olur da. Şöyle iki katlar keseriz biz de. Şuradan keselim. Sarmaya devam edelim. Biraz patates alalım. Şöyle. Ucuna da biraz su. Böyle yapalım. Çok güzel oluyor çorbayla beraber. Hem kolay da yani, pratik. Kendinizi fazla yormaya gerek de yok bunda. Bunu da keselim. Bu arada da nasılsınız canlar, iyi misiniz? Antep'imizin soğuğu yavaş yavaş başladı.
Yorumlarınızı alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sarmaya devam ediyorum. Karabiber tadı da mis gibi kokuyor. Çok güzel tat verir bu karabiber. Patatese çok yakışıyor. Islatalım ki fritözde kızartacağım. Açılmasın. Yani inşallah da açılmaz. Şöyle katlayalım. Yufkayla da olur, açmadan da olur. Nasıl kolayınıza gelirse. Şimdi 4 bardak yoğurt koydum. 2 bardak da su koydum. 6 kaşık kadar da un koyayım. Bu tarhananın yoğurdu. 6 kaşık kadar da un koyuyorum. Bir de yumurta kıralım. Yumurta kesilmesini engeller. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koyalım. Eşki olmasın diyerekten de bir çay bardağı da süt koyalım. Yoğurdumuz eşki ise eşkiliğini engeller. Bunu biraz böyle karıştıralım. Sonra ocağa alalım. Yoğurt şeyini, ununu biraz dağıtalım. Tarhanaya yoğurt yapılmasa da olur ama yoğurt yapılırsa daha güzel oluyor. Yoksa içinin yoğurdu var tarhananın. Biraz böyle karıştıralım.
Yumurtamız devirsin. Ocağımıza alalım bunu. Yüksek ateşte pişsin bu. Kısıkta olmaz çünkü. Bu arada da çorbamız da pişiyor. Çorba da pişsin. Et suyunu da koyduk güzel ona. Karıştıralım bunu oluncaya kadar. Kaynadığı zaman artık içine boşaltabiliriz. Ama çorbamız piştikten sonra tarhana çorbamız. Ben ocağımızın fritözün fişini taktım. Biraz yansın. Yağ yansın ki öyle koyalım. Gökhan sen de çiçeklerimizi göster. Balkondaki çiçeklerim. Çok seviyorum çiçekleri. Aloe veralarım, parlak Mustafa. Çok seviyorum. Bu sallanan çiçek öylesine. Yine geçen de soğan ekmiştim. Soğanlarım da güvermiş. Maydanozum fazla güvermiyor. Bilmiyorum niye. Eksik bir şey var galiba ki güvermiyor. Yine çiçeklerim burada da var. Balkon çiçeklerim. Buna çay çiçeği derler galiba. Yine burada yeni yeni, daha yeni şetil yapmışım bunları. Yine aloe veram var. Bu da o tikenli olan ismi neydi? Unuttum bak. Bu da güzel, parlak. Böyle yani çiçeklerim. Bu da gözyaşı. Gözyaşısı damlarsa hepsi güveriyor böyle. Teker teker güveriyor. Yanmaya başladı galiba ya. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yanmış. Koyalım içine. Hamuru az bunun şeyi yani yufka ince. Patatesi fazla oldu. Kızarsın böyle. Hem balkonda koku da olmaz. Şimdi mutfakta yapsaydım bayağı kokardı bu. Kızarsın bu. O kızarı dursun. Ben yoğurduma tekrar geldim. Az kaldı zaten bu kaynamaya da.
Bunu hiç durmadan karıştırmak gerekiyor. Bu arada da tuzunu unuttuydum az önce. Tuz da koydum. Yavaş yavaş kaynıyor. Kaynamaya başladı. Yeter bu. Yeter bu. Altını kapatalım. Böreklerimiz de kızardı. Pembeleşti güzel. Kışın günü de böyle soğuk havada kızartma yaparsan da çok güzel olur. İnsan zevk duyuyor. Yeter, bunları alalım. Ben böyle uğraşmayı çok severim. Yemek olsun, ev işi olsun. Lale gibi kızardı böreklerimiz. Şimdi yenisini koyalım. Köftelerim de yenisini koydum.
Evet, bu da Mine fenomen olmak istiyor bize.
Kızarsın. Bunlar kızardı güzel. Ağzını kapatalım. Kızarsın bu da. Kızarsın. Ben etrafı göstereyim biraz size. Manzaramız çok güzel. Rabbim olmayanları herkese versin. Ben bu aloe verayı Mersin'den aldım şetilini. Kutusundan verdi bana. Sağ olsun arkadaş. Aloe verayı çok severim. Yine bunlar da daha küçük şetiller hep. Buradaki çiçeklerim de. Yine burada da var aloe vera. Şetil yaptım bunlar da küçük küçük kutuda.
Böreklerim kızarıyor. Az kaldı. Biraz pembeleşince daha güzel oluyor. Kıtır kıtır oluyor. Yeter, alalım artık. Yani her zaman öyle ağır yemek olmuyor. Biraz da böyle yapalım dedik. Kışın günde çorbasız olmaz. Ona da dedik tarhana çorbası yapalım dedik. Tekrar bunları da koyayım. Açılır dedim de açılmadı çok şükür. Bunlar da kızarsın. Bunlar da kızarmaya devam ediyor. Az kaldı. Bunları da alalım. Kızartmayı bitirdim ben. Bunun yağını da koyayım. Tarhana çorbam da pişti. Güzel, bunu da buna boşaltalım. Yoğurdunu. Az yapayım dedim, maşallah yine bir tencere oldu. Neyse, komşuya da çıkartırız zaten. Her zamanki yaptığım gibi. Maşallah bayağı oldu. Kocaman tencere doldu.
Biraz da böyle kaynasın. Yağına biraz nane koyalım. 2 yemek tatlı kaşığı yeter. Yeter, fazla yapmayalım. Bunu da yemeğimizin üzerine. Bismillah. Bu da kaynıyor. Şimdi bunun üstüne de biraz hasbir koyalım. Hasbir de yoğurtlu yemeğin süsü oluyor. Biraz daha alalım. Özellikle bunu Antep'te bilirler. Şöyle. Hani biber atarsam boyar şimdi. Ama bu hasbir yüzüne renk verir yalnız. Yalnız yüzünde kalır bu. Çorbamızı alalım. Bu arada pişti çorbamız. Köftemizden de alalım. Canı çekenlerin hepsi gelsin buyursunlar. Sofram herkese açık. Bize afiyet olsun. Bu videomda burada kapatıyorum. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın. Görüşürüz canlarım.